Osmanlı'yı kuran Osman Bey ve onun kayınpederi Şeyh Edebali. bin iki yüz doksanlı yılların sonları, yani Osmanlı'nın kuruluş yılları. Osman Bey bir Türkmen beyi olarak Bursa yakınlarında, Söğüt civarında devletinin temellerini atarken rüyasında bir ulu çınar görür. O çınar ağacının kökleri derinlere gider, gövdesi sağlamdır ve o ağacın dalları, yaprakları o kadar gürdür ki Osman Bey gelecekteki dünyanın en güçlü devletinin temellerini atarken ona manevi yönden bilgi veren, onun düşünce ufkunu geliştiren çok saygıdeğer bir insan vardır, Şeyh Edebali. Şeyh Edebali Osman Bey'le zaman zaman sohbet ortamında bulunur ve ona görüş anlatır. Şeyh Edebali der ki, oğul, insanını yaşat ki devletin güçlü olsun. Oğul diyor, ben şu insanlara acırım. Zengin iken fakir düşene, cahiller arasındaki alime, adaletli olmasını, Allah'ın insanlara bahşettiği o Kur'an'daki inanç ve düşüncenin ve kültürün hakim olunan her yere yayılmasını istiyordu Şeyh Edebali. İşte Şeyh Edebali'nin düşünceleriyle Osman Bey devletinin temellerini attı Bursa yakınlarında. Bursa fethi esnasında son nefesini verdi. Onu izleyen oğul ve torunları, onun soyundan gelenler beş yüz yıllık uzunca bir zaman diliminde önce Bursa civarında, sonra Edirne'de ve İstanbul'da dünyanın en güçlü devleti Osmanlı'yı kurdular. Osmanlı'nın kuruluşunda Şeyh Edebali'nin ve o düşünceyi paylaşan nice insanların büyük emekleri vardır. Ve tarih bunun tanığıdır. İşte bu tabloda Osman Bey ve hocası, aynı zamanda Şeyh Edebali'nin görüntüsü bu şekilde resmedilmiş. İstanbul Fatihi Sultan Mehmet. Çığır açan, orta çağı kapatan, yeni çağı açan büyük insan. Sultan Mehmet, ünlü İtalyan ressamı Bellini'yi İstanbul'a çağırdı hayatının son zamanlarında ve resmini yaptırdı. Bu resme dikkatle bakın. Başında sarığı var Sultan Mehmet'in, yani Fatih'in. Az önce bahsettiğim tahta oturduğunda başa sarık sarmanın amacı ölüm gerçeğini ve Allah'ı hiç unutma. Yaşarken adil ol, hayatın gerçeklerini anla. Unutma ki dünyada İslamiyet'i yaymak ve Allah'ın varlığı ve bilgini Kur'an-ı Kerim'deki inanç ve düşünceyi yaymak senin en büyük görevindir.
Bu tablonun üzerinde sağında ve solunda üç taç var değerli seyirciler. Şimdi Fatih Sultan Mehmet tablosunu yaptırırken hani bir pencere içerisinde görüntüsünü bu şekilde efendim çizdiriyor ve derin mesajlar veriyor. Fatih'teki bu büyük ufuk ve mesajların cevabını yine tarih veriyor. Evet, biz yine tarihe uzanıyoruz. Bakın Fatih Sultan Mehmet'i dünyaya yön veren bu büyük şahsiyeti anlatan ilginç belgeler. Sultan Mehmet çocukluğunda ve gençliğinde tahta oturduğunda sarayda ve evinde bu kıyafeti giyiyordu. Kırmızı renk üzerinde lale şekli ve halka halka geçmiş hilaller. Evet, bu onun gençliğinde ve hayatında giydiği kıyafeti. Şimdi bu kıyafet Topkapı Sarayı'nda bulunuyor. Ama bu kıyafete dikkatle bakın. O üstteki hemen boynun yanındaki lale şekilleri Kur'an'daki Allah sözünün bir grafik olarak çizimidir. Ve onun da altındaki iç içe geçmiş hilal şekilleri, yani üç hilal, evet hilali yücelt ve hilal senin kalbinde olsun anlamını taşıyor. Sultan Mehmet'in gençliğinde giydiği Allah'ı ve hilali yüceltmeyi amaçlayan düşüncelerin bir desen şeklinde efendim monte edildiği onun kaftan diye bilinen kıyafetini görüyorsunuz. Evet, bu kıyafeti giymişti Fatih Sultan Mehmet yaşarken o gençlik ve yaşlılık dönemlerinde. İlginç bir görüntü. Mehmet, Murat'ın oğlu Mehmet, çocuk yaşlarında beş, altı, yedi veya on yaşında sarayda ona en mükemmel eğitim ortamı hazırlandı. Hocaları onunla görüşüyorlar ve ona dünya görüşünü veriyorlardı çocukluk yıllarında. Sultan Mehmet'in çocukluk yıllarında yaptığı çalışmayı, çizdiği resimleri ve yazıları yansıtan defterden bir sayfa. Bu defter şimdi İstanbul'da Yıldız Saray Kütüphanesi'nde bulunuyor. Bu deftere dikkatle baktığımızda hemen en yukarıda Fatih Sultan Mehmet'e, yani o çocuk o Mehmet'e hocaları önce Besmele yazmasını öğretmişler. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla demektir. Ama en yukarıda Sultan Mehmet'in imza atmasını, yani mühür basmasını öğretmişler gelecekte. Bakın hemen yukarıda gözüküyor. Orta yerde üç çubuk, üç tuğ var ve sağda bir kol açılmış. Hemen yanı başında yine imzalar var. O imzaların yazısı şu, orada bir şifre var. Diyor ki Murat Hanoğlu Mehmet, el muzaffer daima. Muratoğlu Mehmet her zaman zafer kazanacaktır. Ve altta da insan başı resmi var ve kuş resimler var. Arkadaşlar şimdi o Türk bayrağının gizli şifre yazısını kaldırın. Oradaki bir şekil daha var, onu herkes görsün. Evet.
O yazıyı kaldırın, alttaki ekrana geldi. Değerli izleyiciler, Sultan Mehmet'e, yani geleceğin hükümdarına hocaları altta hilal çizmesini de öğrettiler. Yaşı yedi, sekiz veya on. O çocuğa, Mehmet'e büyük ufuk veren bu hocaların diyorlar ki önce besmeleyi öğren, sonra imzanı at, dünyaya hakim olacaksın ve diyor senin amacın, en büyük amacınsa hilali yüceltmektir. Evet, altta sağ tarafta da hilal şekli var. Mehmet bu düşüncelerle eğitim aldı. Latinceyi, Rumcayı, Arapçayı, Farsçayı, Türkçeyi gayet güzel biliyordu. Aynı zamanda şairdi, mühendisti, siyaset ilmine vakıftı, Kur'an ilmine vakıftı. Çok iyi yetişmiş bir elemandı. İşte Sultan Mehmet'e o dünya görüşünü veren hocalarının onun önüne koydukları defterde öğrettikleri düşünce ve felsefenin ipuçlarını veren defterden bir sayfayı görüyorsunuz ve bu bir tarihi belge. Sultan Mehmet bu düşüncelerle Osmanlı tahtına oturdu. bin dört yüz elli iki yılında İstanbul fethine başlarken fetih öncesi Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. O Boğaz kıyısına geldiğinde vezirlerini topladı. Çandarlı Halil Paşa'yı ve diğerlerini Zağnos Paşa'yı. Sırtına taş yükleyerekten, besmele çekerek temele harç koydu. Elini kaldırıp dua etti. Diğer paşalar da aynı işi yaptılar. Altı ay gibi kısa bir zamanda Rumeli Hisarı bittiğinde İstanbul Boğazı'ndan gelecek düşman gemilerinin Bizans'a yardım etmesi engelleniyor idi. Şimdi gökyüzünden, yani bir uydu resmini çizerse ve çekerseniz Rumeli Hisarı'nın, evet bu şekilde görüyorsunuz hemen karşımızda. Arap alfabesiyle ve Kur'an yazısıyla dört harfin birleşik olduğu görülüyor. Mim, Ha, Mim, D, yani Muhammed sözü yazılıdır Rumeli Hisarı'nda. Evet, Google'dan ben onun görüntüsünü bu şekilde kopyasını aldım. Sultan Mehmet, Peygamberimizin ismini, aynı zamanda kendi ismini İstanbul fethinden önce Rumeli Hisarı'nın efendim yapımında sembol veya şekil olarak kullanmış. İşte bu belge bize onu gösteriyor. iki bin on bir yılı yaz aylarında İstanbul'a gittiğimde yanımda oğlum Osman vardı. Beraberce Boğaz kıyısındaki Rumeli Hisarı'nı gezdik ve bol miktarda fotoğraf çektim. Çektiğim resimleri eve geldim, internete koydum ve ekrandan yavaş yavaş inceledim. O Rumeli Hisarı'nın girişteki en büyük kule, adı Çandarlı Kulesi, sırtında böyle kırmızı tuğlalarla kare şeklinde bir şeklin oraya yerleştirildiğini gördüm. Bu bir şifre değerli izleyiciler. Bu şeklin içerisinde Allah, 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 Allah yazıyor. Evet, Sultan Mehmet Rumeli Hisarı'nın sırtına Allah sözünü defalarca ve bu şekilde bir şifre olaraktan oraya koydurmuş. Yani onun büyük davası vardı ve o düşüncesini İstanbul'daki o Hisar'ın sırtına bu şekilde yazdırmış. Evet, fetih öncesinde onun yaptırdığı kale ve şekil. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü. O gün İstanbul yeni sahiplerine ev sahipliği yaptı. Topkapı Sarayı'ndan, Topkapı kapısından içeri giren Sultan Fatih Mehmet'in arkasında bayrak var, yanında hocaları var, askerleri var. Dikkatle baktığımızda o sancak veya bayrağın hemen en yukarısında hilal şekli var ve yine o bayrağın üzerinde Kur'an'daki Fetih Suresi var. İnananlar için Allah'ın fetih müjdesi yakındır diye başlayan bu anlama gelen, evet, Kur'an'daki Fetih Suresinin orada ayetleri yazılı. İşte bu şekilde zırhlara bürünmüş beyaz bir at içerisinde İstanbul'a giren Fatih'in sancağında Kur'an ayetleri var ve o sancağın da üzerinde hilal şekli var. Hilalle beraber İstanbul'a giren Sultan Fatih'in veya Mehmet'in bu durumunu bin sekiz yüz seksenli yıllarda Osmanlı saray ressamı İtalyan Zonaro çizdi. Ve Sultan Mehmet dünyayı idare etmek için İstanbul'u aldığında Topkapı Sarayı'nı yeniden inşa etti. Sarayın muhteşem görüntüsü. Bu görüntü veya fotoğraf on dokuzuncu yüzyıl sonra çekilmiş ve arşivlere konmuştur. Topkapı Sarayı'nın üç giriş kapısı var, üç kapısı var. Birinci kapı Bab-ı Hümayun, ikinci kapı Bab-ı Selam, üçüncü kapı Bab-ı Saadet. Yani birincisinin anlamı şu, devlet kapısı, ikincisi Selam kapısı, üçüncüsü Saadet kapısı. Topkapı Sarayı bu şekilde inşa edilirken bu sarayın kapısında Fatih'in dünya görüşünü yansıtan ilginç yazılı taşlar kondu. O taşlarda da özel anlamlar vardı. Eğer bugün İstanbul'a giderseniz o birinci devlet kapısının içine girmeye çalıştığınız zaman kafanızı sağ tarafa kaldırın. O duvarda, hemen kapının sağ tarafında duvarda bu yazılı taşı, yani kitabeyi göreceksiniz. Bu taştaki yazı diyor ki, Allah dünyanın idaresini sultana, yani padişaha vermiştir. Yani bir başka anlamı da şu, Allah dünyayı idare etme görevini Osmanlı padişahına vermiştir. Evet, bu söz yazıyor taşın üzerinde. Bakın, altın sarısı renkli ve zemin kısmı yeşil olan Kur'an yazısıyla efendim bu düşüncenin yazılı olduğu taşı görüyorsunuz. Bu taştaki anlam Osmanlı'nın hükümdarlarının cihangir olması gerektiği, yani dünyaya hükmetmesi, hükmederken dünyaya yeni bir düzen vermesi, bir düşünceyi yayması görevi verildiği mesajını veriyor. Evet, bu taş üzerinde. Şimdi aynı kapının sağ tarafında bir başka taş daha var yazılı. Bakın karşımıza ekrana geldi.
Diyor ki bu taştaki yazıda da, senin görevin insanlar üzerindeki zulmü ortadan kaldırmaktır. Bakın iki taşı yan yana koyalım ve özetleyelim. Sağdaki taşın anlamı şu: Allah dünyayı idare etme görevini sana verdi. Ancak senin asıl görevin insanlar üzerindeki zulmü ortadan kaldırmaktır. Evet, bu düşünce Topkapı Sarayı'nın giriş kapısının hemen sağ ve sol sırtlarında var. Ve kapının alnında ve arkasında Kur'an'daki Fetih suresi var. Nasrun minallah diye başlayan Fetih ayeti orada yazılı. Osmanlı padişahı Fatih veya Yavuz veya Kanuni veya Osman hiç fark etmez. Saraya girerken, törenlerde her yerde eller dua ederken Osmanlı'nın ebediyen devam etmesini, Allah'ın Kur'an'daki düşüncesinin de yaygın olmazlıklarını ve yaşatılmasını amaç edindiklerini söylüyorlar idi. Bu düşünceler şifreli yazılarla sarayın giriş kapısına kondu ve her yerde o düşüncenin yansımaları vardı. İşte sarayın kapısındaki düşünceler. Sultan Mehmet'in İstanbul'u. Daha önceki ismi Konstantinopolis veya Bizans, muhtelif isimleri var. Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra kentin çok farklı isimleri var. Dersaadet, Sütde-i Saadet, Payitahtı Ali Osman'ı gibi isimler olsa da bir isim kalıcı oldu o kent için. İstanbul diye bildiğimiz isim. Bu ismin de açılımı yani kökeninde İslambol sözcüğü vardır. Karşımızda İstanbul camileriyle, medresesiyle, hanlarıyla, hamamlarıyla, deniziyle, surlarıyla, saraylarıyla Osmanlı'nın dünyaya bıraktığı en güzel kent. Evet, İslambol düşüncesinin yansıması ve özeti olan İstanbul kenti, İstanbul'un on dokuzuncu yüzyıl ortalarındaki bir görüntüsü.